Özel ve güzel misafirlerimiz var.
Kocaeli'nin gururu Kocaelispor, Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezimizin özel gereksinimli öğrencileri, Kocaelispor'a maç öncesi moral ziyaretinde bulundu.
Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Güzel kardeşlerimiz bizim için çok önemliler. İşte onların bu ziyareti inşallah bize bu zorlu lig yolculuğunda güzel bir moral olacak. Ve demin güzel kardeşimizin söylediği gibi inşallah 15 yıllık Süper Lig hasretine de bu sene hep birlikte son vereceğiz. Bu ziyaret bizi çok mutlu etti. Hafta sonu oynayacağımız Ümraniye maçı için moralimizi, motivasyonumuzu arttırdı. İnşallah sizleri böyle bir gün maça da davet Orada bizi statta da yakından destekleyin.
Gelelim, gelelim hocam. İnşallah.
Hep birlikte başaracağız, değil mi?
Aynen.
Evet.